Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül fizik öğretmeni. Birinci sorunun çözümüyle karşınızdayız. Ee, karşın kalemim ve ben karşınızdayız. <laughs> Görüntüleme teknolojileriyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? M R cihazı manyetik alan etkisindeki vücut dokularındaki hidrojen atomlarının radyo dalgalarıyla etkileşimi esasına dayalı. Vay be, çok güzel tanım olmuş ha. Yani incelenecek dokuyu yüksek şiddette manyetik alana maruz bırakıyoruz ve o dokunun üzerine radyo dalgaları gönderiyoruz. İşte oradaki hidrojen atomları buna tepki veriyor. Biz de onu görüntülüyoruz. Özetle bu. Yani bu laf doğru. Tamam. İki, tomografi cihazı. Yani bilgisayar destekli oluyor bu. X ışını tabanlıdır. Yani üç boyutlu görüntüleme yapabiliyor. İnsan vücudunun kesit kesit görüntüleri alınabiliyor. Yani normal klasik röntgen cihazında iki boyut varken tomografide üç boyut vardır ve X ışını kullanılır. Tabii ki de insan vücuduna zararlıdır. Belli bir dozun üzerine çıkamazsınız ama X ışını kullanır. Bu tamam. üçe bakıyorum. Ultrason cihazı yüksek frekanslı ses dalgaları kullanılarak görüntüleme yapan bir cihazdır. Son lafından aklında kalsın. Sonar, ultrason, bunlar ses dalgaları kullanıyor. Bunların hepsi doğru tanımlar. Çok güzel ifade edilmiş. Birinci soru Edirne'ye gidiyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül fizik öğretmeni. İkinci sorunun çözümüyle karşınızdayım. Şimdi diyor ki yukarıda verilen ikili cihazların hangilerinde farklı fiziksel yöntem kullanılır? Röntgen X ışını kullanır. Tomografi de X ışını kullanır. Röntgen iki boyutlu çekim yapar. Klasik tek fotoğraf gibi çeker. Tomografi üç yüz altmış derece dönebilen bir cihazdır. üç boyutlu hani olaraktan görüntüleme yapabiliyor. Yani vücudun kesit kesit daha doğrusu görüntülerini alabiliyoruz. İkisinde de sonuçta X ışını kullanıyor. Olmadı. Şimdi, e, şimdi şeye bakıyorum, ikiye bakıyorum. Ultrason bak ses kullanıyor. Sonar ses kullanıyor. Yani bu ikisi de sesi kullanarak çalışan cihazlar. Hani ultrasonla ne bileyim işte iç organların e, yani davranışını, görüntülemesini yapabiliyoruz. Genelde görsellerde işte hamile kadınların doktor tarafından kontrolünün e, esnasındaki hani o şeydir, e, yan tarafta da bir bilgisayar vardır. O şekilde bebeğin durumu öğrenilir. Sonar dediğimizde de işte e, balıkçılar balık sürülerinin yerlerini bulmaya çalışır. Ya da ne bileyim denizaltılar düşmanının yerini belirlemeye çalışır. Yani bunların ikisinde de ses kullanılıyor. Yani farklı malzeme, farklı kullanılanı arıyoruz ya. Yani termal kamera mesela kızılötesi ışık. Kızıl ötesi ışınları kullanır. Yani gözle görülmeyen kızılötesi ışınları yakalayarak oradaki ısı kaynağını görürüz. Ama sonar ses kullanıyor. İşte aradığımızı bulduk. Farklı yöntem kullanılıyor. İkinci soruda yanıt Denizli'ye gidiyor. Bu arada da yalnız üçü Denizli'ye koymuşuz. Çok da ilginç olmuş. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül fizik öğretmeni. Üçüncü sorunun çözümüyle karşınızdayım. Yani yukarıdaki verilen cihazlardan hangilerinde yazı ve resimlerin elde edilmesinde sıvı kristaller kullanılır? Sıvı kristal dediği zaman bak L C D diyorsun ya, likit kristal görüntüleme demek bu Türkçe. Liquid Crystal Displaying anlamında. Zaten L C D televizyon dediğin zaman kabak gibi ortaya çıkıyor. E, dijital saatler var. Orada işte renklisi var ya da ne bileyim hani e, böyle grimsi bir ekran ama saati böyle gösteriyor işte böyle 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 abuk sabuk hani e, ne diyeyim işte elli üç falan böyle yani gösteriyor ya. Orada da sıvı kristaller kullanılıyor. Bu da doğrudur. Ama artık bilmiyorum görüyor musunuz ama tüplü bilgisayar ekranında o kullanılmıyor. Orada e, C R T deniyor ona. Cathode Ray Tube deniyor. Yani oradan çıkan hızlandırılmış parçacıklar ekrana çarparak orada görüntüleme yapılıyor. Yani çok farklı bir şey. Yani orada sıvı kristal yok. Resmen hızlandırılmış ve yönlendirilmiş tanecikler var. Çok eski bir şey. Hani böyle kocaman sandık gibi bir şey yani televiz- eski bilgisayar ekranları böyle tüplü deniyor ya. Bu değil. Şimdi sıvı kristallerin kullanıldığı galiba bu ikisi oldu. Hiç uzatmayalım. Üçüncü sorumuz da Ceyhan'a gitti. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül fizik öğretmeni. Dördüncü sorunun çözümüyle karşınızdayım. Yarı iletkenlerle ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? bir. Normalde yalıtkan olmalarına rağmen elektriksel gerilim, hani voltaj uyguluyoruz, ısı, ışık, manyetik etki ile iletken duruma gelirler ve bu bizim kontrolümüzde. Ve bu laf doğrudur. Kontrol edebiliyoruz çünkü. Buna tamamlıyoruz. N ve P tipi olmak üzere iki çeşidi vardır. Negatiften dolayı N, pozitiften dolayı P. Yani tamam, güzel. Var mı? Var. Gerçekten de. Yani e, sonuçta yarı iletken kullanılarak çeşitli devre elemanları elde ediliyor. Zaten altta da bunu <laughs> yazmış, ondan durdum. Yani iki tipi var. Bu doğrudur. üç. Diyot, L E D ve transistörlerde kullanılmaktadır. Tabii ki de yani e, sonuçta e, L E D dediğin ışık saçan diyottur. Diyotlarda iki tip, transistörde ise yani e, üç tipi var onun. P N P, N P N diye böyle e, tipleri var. Yani e, üç tane parça kullanılıyor. Yani üç eklemlidir. Diyot ise iki eklemlidir. Ama sonuçta bunlar e, yani sonuçta elektroniğin temel taşlarıdır. Buralarda yarı iletkenler kullanılıyor. Evet, bu da tamam. E, bu durumda ne oldu? Hepsi doğru oldu arkadaşlar. Bunların hepsinde yani doğru dedik. Dördüncü sorumuzun yanıtı da Edirne'ye gitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül fizik öğretmeni. beşinci sorunun çözümüyle karşınızdayım. Güneş pilleri yani fotovoltaik modül dediğimiz arkadaşlarla ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Işık enerjisini doğrudan elektrik akımına dönüştüren düzeneklerdir. Yapısında bir kere yarı iletkenler var. O da ayrı. Burada da zaten söylemişiz onu. Bu laf doğru. Güneş enerjisini, ışığı elektriğe çeviriyoruz. P ve N tipi yarı iletkenler var ve bunların sayesinde o gelen ışığın taşıdığı enerjiye bağlı olarak verdiği reaksiyon sonucunda elektron hareketi oluyor ve sonuçta biz elektriği üretiyoruz. Bu laf doğru.
Ama ne yazık ki verimleri yüksek değildir. Yani çok küçük voltajlarda, çok küçük akımlarla gerçekleşen bir şey. Zaten verimi yüksek olsaydı yani sonuç olarak hani biz bunu herhalde günlük hayatımıza daha çabuk bir şekilde adapte ederdik. Yani hem şu andaki kurulum maliyetleri, işletme maliyetleri, yani bu tür işletme demeyelim de yani depoluyorsanız pillerle alakalı olarak bir ömür var. Hani o güneş enerjisini ışığa, ışık ener, ışığı daha doğrusu elektrik enerjisine çevirdikten sonra jel yapıdaki bunun özel pilleri var. Onların da belli bir ömürleri var. Kurulum maliyeti zaten şu anda Türkiye'de çok yüksek. Ne yazık ki sıkıntılı. E, kanunla destekleniyor ama e, yani daha yaygınlaşmadı diyelim. E, ve yani e, fosil yakıtlar da bitene kadar da pek gözükmüyor yani şu anda. Hani verimleri ne yazık ki yüksek değil ama eninde sonunda bu sonsuz enerjiyi bir şekilde kullanmaya başlayacağız. Uzaya gönderdiğimiz uydularda hep bunu kullanıyorsak dünya üzerinde niye olmasın diyoruz. Evet, beşinci sorunun yanıtı Ceyhan'a gitti arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül Fizik Öğretmeni. Altıncı sorunun çözümüyle ilgili karşınızdayım. Transistörle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi transistörün birden fazla görevi olabiliyor. Sinyal yükseltici olarak kullanılabilir. Amplifikatör diyoruz mesela. Sen mikrofondan konuşuyorsun, hoparlöre bir veriliyor, bangır bangır ses geliyor. Yükselticilik görevi görebiliyor. Sinyali yükseltiyor. Ses orada elektrik sinyaline dönüştürülüyor. Sonra da güçlendiriliyor. Şimdi burada transistör kullanılıyor. Anahtarlama elemanı olarak kullanılabilir. Elektronikte her şey sıfır ve bir üzerinden kurulu olduğu için hani elektrik yok, elektrik var. Yani bu anlamda. Mesela klasik olarak bakın ben bu işareti her yerde çizerim. Şöyle bir hani açma kapama düğmesi vardır ya kumandaların üzerinde. Bu hem sıfırı ifade eder hem de çizgiyle biri ifade eder. bir ile açarsınız, sıfırla kapatırsınız. E şimdi bilgisayarların işlemcileri, hani Intel işlemci diyorsun. İşte i yedi diyorsun, i dokuz, yani neyse onuncu nesil. Yani e, onların yapısında da transistörler var. E, o zaman işlemi yapmak elektriği geçirmek geçirmemek adına olduğu için, yani yapılıp yapılmamasına o sayede karar verdiğin için ne kadar çok transistör olursa o kadar çok işlem yapılır. O noktada da sen işte anahtarlama elemanı olarak kullanıyorsun yani transistörü. Bunlar doğru. Bunlar var. E bakıyoruz şimdi e, işte üçüncü önermesine. E, gerçekten de üç tane e, eklem noktası var. Tamam mı? E, bağlantı noktası olup isimleri baz, base, yayıcı, emitör ve toplayıcı, kolektör diye geçiyor. Yani e, enteresan bir elemandır. Şöyle çizmeye çalışayım. Yani şöyle değişik bir böyle görüntüsü vardır şöyle. Yani böyle bir silindir varmış da birazını kesmişsin gibi olur. Böyle resmen hani e, Böyle garip bir şey. Yani resmen kesilmiş bir silindir gibidir. Belki eski bir elektronik devre görürseniz görebilirsiniz. Hatta bunları da e, Eat Big Cookie diye böyle yapabiliyorsunuz. Bak, emitter, base, collector. Base ortadadır. Bu düz kısmı, üzerinde bilgilerin yazılı olduğu kısmı karşınıza aldığınız zaman soldan sağa doğru bu şekildedir. Bu detayda sorumlu değilsiniz ama bunların isimlerini duyduğunuz zaman şaşırmayın. Transistör en temel bilgi. Sonuçta bunu ve bunu zaten söyleyeceksin. üç tane bağlantı noktası olduğunu da söyleyeceksin. Artık diğerlerini hatırlamak nasip diyoruz. Ama doğru mu doğru. altıncı sorumuzun yanıtı da Edirne'ye gitti bu sayede arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül fizik öğretmeni. yedinci sorunun çözümüyle karşınızdayız. Şimdi burada bir elektrik devresi görmüş olabilirsin. Ama sonuç olarak hani yarı iletken kullanıldığı için, diyot kullanıldığı için buraya sakladık. Yani sonuçta iki tane e, yarı iletkeni bu şekilde bir araya getirdiğiniz zaman P ve N diye diyot oluşturuyorsunuz. Bunun da sembolü bu şekildedir bak. Tamam mı? Şimdi dikkat ederseniz burada bir ok var. Ok yönünde gelirseniz elektrik akımı geçer. Şimdi bakalım geçebiliyor muyuz? Böyle geldim. A, P tipiyle karşılaşamadım. P olan yerden geçebileceğim. Burası patladı. Yukarıya gidiyorum, geçtim. Aa, güzel. Tamam. Buradan devam etmek isterdim ama burada N tipi beni durdurdu. Yani diğer taraftan gelirsem burası bak çizgi duvar gibi davranır. Bu beni durdurdu. E, şimdi tabii ki burada madem durdurulacağım buraya hiç girmem. Hani Y'yi yakıp aa yanlışlık oldu deyip geri dönemem. Yani sonuçta burası kapalı. Bu gitti. E, buradan aşağı ineyim, P tipi. Tam buradan böyle kaçacağım. Tamam mı? Bu lambadan geçip kaçacağım. Gene duvar geldi. N tipi geldi. Geçemem arkadaşlar. Yani isterseniz bunların altına şu şekilde sembollerini de yapabilirsiniz. Yani şöyle duvar geldiği zaman, yani bu, bu burada fazla çizdim. Duvar geldiği zaman olmuyor. P tipi gelirse, P tipi olursa geçebiliyorsun. N'ye geldi mi akım geçemiyor. Ters geçiş olmuyor. O zaman hiçbiri ne yazık ki yanmıyor burada. Yapacak bir şey yok. Yedinci sorunun yanıtı yanmayanları hangileri ışık vermez diye sordu. Yanmayanları sordu. Üzgünüz diyoruz. Hiçbiri yanmıyor. Yanıtımız Edirne'ye gitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül fizik öğretmeni. sekizinci sorunun çözümüyle karşınızdayım. Şimdi der ki bilgi, maddenin örgü yapısında bulunan pozitif iyonlardan ikişer tanesi arasında kalan elektronlar bu iki iyon tarafından çekilerek süper iletkenliği doğurur. E, güzel, bu bilgi ise iyi yani. Buna göre bu olay aşağıdakilerden hangisiyle adlandırılır? Şimdi ben tabii hani cevaba göre gitmeyeceğim. Ee, şimdi baştan itibaren bir bakalım. Meissner etkisi diyor ya, yazmayacağım arkadaşlar. Bunlar hep insanların soy isimleriyle adlandırılıyor.
Meissner yani etkisi süper iletken malzemenin tamamı mükemmel diamagnetik yani diamanyetik özellik göstererek manyetik akıyı dışlamasıdır. Şimdi bak bu süper iletken malzeme ya, şöyle manyetik alan bunun içinden asla geçemiyor. Manyetik alanı itiyor adam, tamam mı? Diamanyetik özelliği mükemmel bir şekilde gösteriyor. İşte bu manyetik akıyı dışladığı için bu olaya biz amcanın soy ismiyle anılıyor, işte Meissner etkisi deniyor. Bu değil. Şimdi Onnes olayı denilen adamın Ons, Onnes nasıl okunuyorsa. Şimdi bu da bin dokuz yüz on bir yılına dayanıyor. Adam süper iletkenliği bulan adam bu arada. Şimdi katı civa üzerinde çalışmalar yapıyor, tamam mı? Ne zaman ki sıcaklığı dört nokta iki Kelvin'e düşürüyorlar, tamam mı? Bunun altına düşünce o malzeme, hani katı civa ile çalışıyor demiştik. Madde önemli değil. Üzerinde çalıştığı madde işte diyelim. Tamam mı? Birden direncin sıfıra düştüğünü görüyor. Yani bu olay arkadaşlar süper iletkenliğin hani böyle bulunmasıdır, insanlığa tanıtılmasıdır. Onun için de Onnes olayı ile, e, Onnes olayı diye adlandırılır. Bu da değil tabii, şu anda burada geçen laf o değil. Levitation dediğimiz şey levitasyon olayı maglev trenleriyle alakalı olarak maglev, tamam mı? Magnetic levitation. İşte bu süper iletkenlerin manyetik alanı dışarılama özelliğinden yararlanılarak, yani böyle trenin hem raylara değmemesini hem de kaçmamasını sağlamak. Onu böyle bir levitasyon, hani yastıklama demek. Belli bir yükseklikte yani onu sabit tutmak. Düşünsene yani sürtünme yok, bir şey yok. Trenle alakalı olarak yani sessiz bir şekilde süzülüyorsun. İnanılmaz bir şey. Levitasyon olayı da değil. Bu da değil. Emisyon zaten ışıma yapmak demek. Artık beşe tamamlamışız. Bu da değil. Buradaki tanım arkadaşlar Cooper çiftleri diye geçer. Yani süper iletkenliğin neden olduğunu bu maddeye göre, tabii bu biraz kuvvetli bir tanım ama bir şekilde dinleye dinleye, okuya okuya, göre göre kabul edeceksiniz. Süper iletkenliği ne doğurur dendiği zaman Cooper çiftleri lafı aklınızda kalsın. Yani sekizinci sorumuz bu anlamda Denizli'ye gidiyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. dokuzuncu sorunun çözümüyle karşınızdayım. Süper iletken malzeme ile ilgili olarak bilgilerimizi tazelemeye devam ediyoruz. Yargılarından hangileri doğrudur? Manyetik alanı dışlar. Yani şöyle bir süper iletken malzeme olduğu zaman manyetik alan bunun ne yazık ki etrafından dolanmak zorundadır. Acayip gıcık kapar. Biz buna diamanyetik özellik diyoruz. Mükemmel bir diamanyetik özellik gösteriyor. Manyetik alanı dışlıyor. Bu tamam. iki. Kritik sıcaklığın altında direnci sıfırdır. Zaten her madde için bu farklı da. Yani sonuçta o kritik sıcaklığın altına indiğimiz anda artık madde direnç göstermiyor. Biz buna zaten süper iletken malzeme diyoruz. Bu laf da doğrudur. E, mükemmel bir paramanyetik olmadı, diamanyetik diyecektin. Bu da bir testti diyelim. dokuzuncu soruda bir ve iki doğru oldu. Evet, yanıtımız gayet Ceyhan'a gitti. Yani şöyle bir işaretleyelim. Paramanyetik değil, diamanyetik olacak. Manyetik alanı o sayede dışlıyoruz. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül Fizik Öğretmeni. onuncu sorunun çözümüyle karşınızdayım. Bilgi amaçlı yine vermek istediğimiz bir şey bu. Günlük hayatta artık bu ya, yani yaşam temelli soru bu. Yani kullanılıyor acayip şekilde. Tabii bu hayatımıza ne kadar, günlük hayata ne kadar giriyor bilemiyorum da bu kullanılıyor artık. Nanoteknoloji alanına giren karbon nanotüpler. Bakın bunun hakkında video izleyebilirsiniz, makale okuyabilirsiniz. Belki video izlemek daha temel düzeyde olabilir. Görsellik çok önemli bu konuda çünkü. Karbon nanotüpler nanoteknolojiyle ilişkilendiriliyor. Tek tek atom atom diziyoruz arkadaşlar ve bunu yani böyle e, tüp haline getirdiğiniz zaman nanoteknolojiye inanılmaz dayanıklı, yani inanılmaz hafif, yani sonuçta malzeme elde ediyorsunuz. Düşünsenize bunlardan e, yani dayanıklılığı, yani ne istersen yapabiliyorsun. Atom atom diziliyor çünkü. Şimdi kristal grafitten elde ediliyor ve silindirik yapılar. Nanotüp deyince zaten tüp hani silindirik yapıda olur da kristal grafitten oluşuyor. Bu çok kritiktir. Yani gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Yani e, belki gelir, belki gelmez. Esnek ve dayanıklıdır. Hem esnek hem dayanıklı. Çok ilginç bir şey. Hem de hafif. Eyvallah diyoruz. Bu zaten özelliklerinden birisi. Isı iletkenlikleri çok yüksektir. Kullanım alanına göre, nerede kullandığınıza göre hani belki bir halat yapacaksınız ama belki de ısı iletimi yapacaksınız. Değişik yapılar kullanılabilir. Yani artık nerede nasıl kullanmak istediğine bağlı. Bunlar işte karbon nanotüplerin özellikleridir. Kullanım alanları çok geniştir. Yani net, lütfen video izleyin. Yazın YouTube'a karbon nanotüp deyin. Hangisini beğeniyorsanız izleyin. Saatlerce anlatabiliriz. Şu anda insanlık burada, burada bir şeyler üretmeye çalışıyor. Evet, onuncu soruda yanıtımız Edirne'ye gitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül Fizik Öğretmeni. on birinci sorunun çözümüyle karşınızdayız. Lazer ışınlarının kullanım alanları ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Eğitim öğretim amaçlı böyle güzel her şeyi doğrularıyla donattığımız bir soru. bir. Katı hal lazerleriyle katı hali var, sıvısı var, gazı var. Bunlar değişik değişik modeller. Bunu da bu şekilde örneklememiz gerekiyor. Bir tane de böyle yapmamız gerekiyor. Katı hal lazerleri sanayide metal kesme, delme, kaynak bunlarda kullanılıyor. Yazmamışım onu. Bu doğru. Efendim sıvı lazerleriyle kimyasal analiz işlemleri yapılabiliyor laboratuvarlarda, fabrikalarda. Doğru. üç. Yani bunu nasıl yapıyorlar diye değil. Bunlar şimdi sonuçta çalışma alanı. Ben neyi ne kadar anlatayım yani sonuçta. Yani bilmen gerekiyor. Sıvı lazerler nerede kullanılıyor dediğinde kimyasal analiz işlemlerinde demen gerekiyor. Tamam mı? Katı hal lazeri de ne lan? Lazerin kendisi var. Bir de katısı mı var? Yani onun kaynağı anlamında. Şimdi üç. Gaz lazerleri organik maddelerin kesilme ve delinme işlemlerinde, organik madde hani işte ettir, sebzedir, yani meyvedir, bunlarla alakalı olarak söylüyoruz. Yani kesilme ve delinme işlemlerinde kullanılır diyor. Bu da doğru oluyor arkadaşlar. Evet, sonuçta hangileri doğrudur dedi. Hepsini doğru yaptık. Yanıtımız Edirne'ye gitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül fizik öğretmeni. on ikinci sorunun çözümüyle karşınızdayım. Lazer ışını ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Uyarılmış emisyon yolu ile elde edilir. Bunu söylemiştik. Yani bir şekilde, yani e, ne diyeyim, bir yarı kararlı enerji düzeyinde biriken elektro, elektronlar var. Alttaki enerji düzeyine göre E üç diyeyim, E iki diyeyim, E bir diyeyim. Belki daha önceki videoları izleyebilirsin de. Böyle yarı kararlı enerji düzeyinde uyardığımız elektronlar daha uzun süre kalıyorlar. Şimdi burada bu olaya tersine birikim diyoruz. İşte biz buraya özel bir foton gönderiyoruz, uyarı gönderiyoruz. Bu fotonun enerjisi arkadaşlar E üç ile E iki enerji düzeylerinin arasındaki fark kadar. Bunu gören bu elektron ışıma yapmaya zorlanıyor. Uyarı yapıyor. Uyarılmış emisyon derken bu, bu aşağı inince iki enerji düzeyinin arasındaki fark kadar bir enerjide foton yayıyor. E bunun aynısı oluyor. Tıpatıp klonu oluyor. İki kişi gidiyorlar, bu sefer iki elektronu düşürüyorlar. O zaman dört tane oluyorlar. Bu böyle giderek güçleniyor. İşte bu bizim uyarımızla oluyor. Bizim uyarımızla onu ışıma yapmaya zorluyoruz. Onun için de uyarılmış emisyon deniyor buna. Bu laf doğru. Bu bir. İki, enerji yoğunlukları yani yüksektir. Yani bir zahmet. Yani sonuçta burada birbirinin tıpatıp aynısı, yani fotonların birlikte yoğun bir şekilde hareket etmesinden bahsediyoruz. Yani enerji yoğunlukları yüksektir lafı doğru oluyor. üç. Elektrik ve manyetik alanda saparlar. Arkadaşlar ışık elektromanyetik dalga, yani yüksüzdür. Dolayısıyla elektrik ve manyetik alandan etkilenmez. Lazer de e, bu gruba giriyor. İlla normal ışık görünen görünmeyen olması gerekmiyor. Lazer ışınlarında da aynı şey geçerli. Sapmazlar arkadaşlar. Yüksüzdür. Yanıtımız bir ve iki oldu. Denizli'ye gitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.